Merhabalar. Biz Medical Diagnosis Decision Support System for Parkinson's Disease projesinde Parkinson belirtisi gösteren hastaların ses kayıtları üzerinden Parkinson hastası olup olmadığı üzerine bir araştırma yaptık. Öncelikle bu projeyi tanıtmadan önce kendimizi tanıtmak istiyoruz. Geçebilir misin tekrar? Mikrofonun kapalı Duygu.
Çok pardon. Merhaba, ben Duygu. Oredata'da Data Scientist olarak çalışıyorum.
E, merhaba, ben Can Bulguoğlu. E, inzva'da takım lideri olarak görev alıyorum. Aynı zamanda proje yöneticisi ve danışman olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben Handenur. Ee, Ben de Albaraka Tech Global'de Data Scientist olarak çalışıyorum.
Ben Orhan, ben de e, T E V İnanç Türkeş Özel Lisesi'nde lise öğrencisiyim. E, genel hatlarıyla e, projemizde öncelikle e, Parkinson hakkında e, ufak bir bilgilendirme, ardından literatür taramasıyla başlayacağız. Devamında e, nasıl elimizdeki datayı pre-process ettiğimizi, sonrasında kendi proje, e, oluşturduğumuz modelin detaylarını ve ardından da elde ettiğimiz başarıdan bahsedeceğiz. Öncelikle e, Parkinson hakkında ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Parkinson e, beyindeki e, dopamin üreten hücrelerin aslında e, eksikliği üzerine... Ah, kontrolü kaybettim biraz. Dopamin üreten hücrelerin bozulması sonucu aslında oluşan bir hastalık. Geri gelebiliriz.
E, Orhan, ben değiştireyim istersen.
Evet, sen yap istersen, evet.
Doldur.
Dediğim gibi dopamin üreten hücrelerin aslında bozulması sonucu oluşan bir hastalık. Toplumda çok yaygın görülen bir hastalık. Ancak <laughs> kıyasla dataset'te çok rahat ulaşılmayan bir hastalık. Medyan değer olarak altmış yaşlar gözlemleniyor. Yani altmış yaşındayken insanlarda daha fazla gözlemleniyor Parkinson. Ve belirti olarak da kaslarda sıkıntılar gözlemlenmekte. Özellikle de bu kaslardaki zayıflıklar ve titremeler çok ön plana çıkmakta. Ve bizim de e, problemimizi temel alan konuşmadaki titremeler ve e, artikülasyon problemleri üzerinde belirtiler gözlemlenmekte. Şimdi de birazcık literatürdeki e, çalışmalardan bahsetmek istiyorum. İki farklı yönteme daha çok rastladık. Birincisi Feature Extraction adı altında e, sınıflandırılabilecek. Var olan ses e, kayıtları içerisinden üçüncü parti yazılımlarla elde edilmiş numerik veriler üzerine yapılmış e, machine learning algoritmaları diyebiliriz. Bu noktada S V M ve K N N ile çok e, başarılı sonuçlar elde edilmiş ve aslında birazcık da datasetlerinin e, density'ine bağlı olarak yüksek accuracy'ler elde edilmiş.
Ancak devamında görüyoruz ki daha recent çalışmalarda C N N ile birlikte e, farklı sorunlara da çözümler bulunabilmiş. Örneğin e, multilingual bir task için e, C N N'in doğal olarak daha başarılı olduğu tespit edilmiş ve bu noktada state of the art e, elde edilmiş. Çünkü e, teorik olarak da farklı dil e, farklı dillerde e, aynı noktalardaki, aynı feature'lardaki numeric consistency'ye erişemedikleri için bir deep learning modeli daha iyi sonuçlar elde ediyor. Biz de bunun üzerine e, dataset araştırmaya koyulduk ve e, üç tane dataset ile çalıştık. Bu üç dataset de üç farklı dili temsil ediyor aynı zamanda. Birincisi, e, Cerrahpaşa'dan elde ettiğimiz e, sadece feature, extracted feature'ları barındıran bir dataset. İkincisi, e, İngilizce e, ses kayıtlarına erişebildiğimiz King College'ın e, dataseti. Üçüncüsü de İtalyan data, İtalyanca bir data, dataset. E, üçüncü de ortak olarak gözlemlediğimiz nokta altmış yaş medyanını korudukları ve e, görece kadın erkek e, eşitliği konusunda e, dense ve eşit bir dataset. O yüzden e, bunları diğer datasetlerine kıyasla daha faydalı ve daha başarılı olabileceğini gözlemledik ve bunlar üzerine çalıştık. Şimdi sözü Hande'ye bırakmak istiyorum. O datasetleri nasıl preprocess ettiğimizi anlatacak.
Teşekkürler Orhan. Ee, Orhan'ın da bahsettiği gibi e, bizim bu veri setleri e, çok bulamadığımız için bulduklarımız üzerinde de e, nasıl işlem yapacağımıza karar vermemiz gerekiyordu. Biraz pre-processing gerektiriyordu. E, biz e, bu e, ses kayıtları üzerinde daha e, kolay işlem yapabilmek için e, resimde de gördüğünüz gibi mesela iki dakika veya üç dakikalık e, uzunluklardan oluşmaktaydı. Bunları e, ikişer ve üçer saniyelik e, chunklara ayırdık. Bunları ayıracak bir e, script e, yazdık. E, daha sonrasında da bu e, veri setlerinin bir kısmının içerisinde doktor ve hasta konuşmaları bir aradaydı. Yani biz e, veriyi biraz daha rafine etmeye çalıştık. Sadece hasta konuşmalarını veya e, health control grubunun e, konuşmalarını alalım ki doktorlardan tamamen arınsın e, şeklinde. Bunun için de bir script yazdık ve bütün bu chunkların içerisinde doktor konuşması varsa, her e, hangisinde varsa onu e, bulup elimine edecek, o datasetten çıkartacak şekilde ayarladık. Ve de iki veya üç saniye denk gelmiyorsa da e, son kalan kısım mesela modüler olarak onu da e, silence padding yaparak iki ve üç saniye olarak e, ayrı ayrı tamamladık. E, Daha sonrasında da e, bir hastadan e, birçok bu şekilde chunkları e, böldüğümüz, e, oluşturduğumuz için e, çok fazla e, patient spesifik olması gereken bir veri olmuş oldu. E, Yani training ve test olarak biz bunu bölerken e, aynı hastanın verisini iki ayrı gruba koymamamız gerekiyor. Bu overlap'i yapmamamız gerekiyordu. Bu şekilde düzenledik e, verimizi e, train test olarak ayırırken. Ve de e, fourfold stratified cross validation tekniğini kullandık. E, bu şekilde çalışmamıza devam ettik.
E, şimdi size biraz baseline metodumuzdan bahsedeceğim. Burada e, literatürde e, gördüğümüz e, ilk başta e, bir ses kaydından e, seslerin feature'larını çıkartıyorlar, voice recorder'ların ve bu feature'ları bir makine öğrenme algoritmasına veriyorlar. Bu şekilde öğretiyorlar. E, biz de bu şekilde e, başladık yola. E, gördüğünüz gibi burada Praat adında e, çok kullanılan makalelerde gördüğümüz bir software vardı. E, bunu kullanmak istedik. Bu e, ekranda mesela görüyorsunuz sinyali var ve altta e, farklı feature'ları çıkartabileceğiniz ya da üstte menüde e, seçenekleri var. Biz de en çok gördüğümüz e, yirmi iki tane baseline feature'a karar verdik. Bunlar jitter olabilir, shimmer ya da harmonicity değerleri gibi, pitch, pulse değerleri gibi. E, bu şekilde bir e, ses kayıtlarından feature extraction yaptık. Daha sonrasını daha gelebilirsek, X G Boost modelini kullandık bu feature'lar üzerinde. Bu Cerrahpaşa'daki çalışmada S V M algoritması kullanılmıştı ve sıfır nokta seksen altılık bir başarı elde etmişlerdi. Biz de bu X G Boost'la aynı şekilde eğittiğimiz zaman yakın sonuçlar aldık gayet de. Ve de e, sonrasında da kendi e, bulduğumuz baseline feature'larla eşleştirmeye çalıştık. E, Cerrahpaşa'dakiler yaklaşık yedi yüz tane feature kullanmışlardı. Biz bunu e, yirmi iki feature'ı on altı ile eşleştirip, e, on altı tanesiyle eşleştirebildik. O kadar çıktı eşleşen. E, bu şekilde de baktığımızda sıfır nokta yetmiş sekizlik bir doğruluk oranı aldık ki bu da gösteriyor ki o feature'lar da aslında yeterince bizim e, problemini e, anlatmaya, çözmeye daha doğrusu yeterli. Daha sonrasında da üç saniyelik böldüğümüz chunklarla İngilizce ve İtalyan datasetlerinde cross language testleri yaptık. Aynı dil içerisinde düzgün bir şekilde hani doğruluk olan oranlarını verirken mesela İtalyanca'da eğittiğimizde, İngilizce'de test ettiğimizde sıfır altmışlara düştük. Özellikle iki dilde birden eğitip üçüncü bir farklı dilde deneme çalıştığımızda ise dil bariyerini oldukça keskin bir şekilde gördük. Çünkü kendi içindeki dillerde doğruluğu yüksekken ayrı bir dilde direkt düşmüş oldu. Bu şekilde multi-language testimizi yaptık.
Ee, merhaba.
Şimdi Duygu arkadaşım size improvement'ları anlatacak.
Teşekkürler Hande. Ee, bu baseline metodun üzerine neler koyduk? Ben de ondan bahsedeceğim. Ee, fikir olarak e, nereden ortaya çıktık? Orhan'ın da bahsettiği gibi normalde geleneksel audio processing teknikleri e, feature'ları extract etmek için signal processing teknikleri kullanıyorlar. Yalnız son zamanlarda artık buna ihtiyaç olmadığı ortaya çıktı. E, common approach olarak e, şöyle yapılıyor son zamanlarda. Normalde audiolara artık e, bir image gibi davranabiliyoruz. Bunlara da mel spektrogram diyoruz. Ve sonrasında da bildiğimiz standart C N N architecture'la bunu train edebiliyoruz.
E, peki spektrogram nedir? E, spektrogram bir signalin, e, zamanla değişen bir signalin frekans spektrumun e, görsel bir e, temsili aslında. Spektrogramları da Fourier transformlar ile transform kullanarak e, kolayca üretebiliyoruz. Geçebiliriz. Ee, peki mel spektrogramlar nedir? Mel spektrogram e, biliyorsunuz insan e, sesi algılama yolu biraz farklı. Lineer olarak algılamıyor. E, mel spektrogramlar da spektrogramların e, insan sesini duyabileceği formata scale edilmiş hali aslında. Burada da aslında bizim King College datasetimizden çıkardığımız e, mel spektrogramlar örneğini görüyoruz. Ee, sol tarafta sağlıklı bir insanın spektrogramını görürken sağ tarafta da bir Parkinson hastasının spektrogramını görebilirsiniz. Burada e, koyu e, renkle gösterilmiş yerler aslında enerjinin daha düşük olduğunu gösteriyor bize. E, daha açık renkle gördüğümüz yerler ise enerjinin bu zaman aralığında daha yüksek olduğunu gösteriyor bize. E, bunun sonrasında ise e, kendi e, pipeline'ımız nasıl çalışıyor? Biraz ona bahsedeceğim. Öncelikle ses dalgalarını alıyoruz. Sonrasında bunları mel spektrogramlara çeviriyoruz. Sonra kendi e, yazdığımız custom C N N model üzerinde bunu e, train ediyoruz. E, bu modelimiz nasıl e, nasıl bir architecture'a sahip peki? İki tane convolutional layer'dan oluşuyor ilk başta. Sonrasında max pooling, sonrasında tekrar iki tane convolutional layer, sonrasında max pooling ve fully connected layer'la bağlayarak bir classification gerçekleştiriyoruz burada da. Daha sonrasında ise e, train ederken daha iyi, güzel bir sonuç alabilmek için de bir hyperparameter tuning yaptık. Bunu da Talos optimizasyon tool'unu kullandık. E, burada batch size, learning rate ve number of epoch'u e, optimize ettik. E, optimum parametreleri görebilirsiniz buradaki gibi. Aynı zamanda en iyi validasyon accuracy'ni alabilmek için de model checkpoint kullandık. Şimdi de result'lardan bahsedeceğim. İlk başta hem single hem de multi-language test accuracy'leri aldık. Burada e, ilk row'a baktığımızda King College'da test e, train edip King College'da test ettik ve e, her bir fold'un sonuçlarını görüyorsunuz. E, gördüğünüz gibi bazı fold'larda çok iyi accuracy alırken e, bazı fold'larda daha düşük bir accuracy elde ettik. Bunun sebebini ileriki slaytta göstereceğim. Ee, daha sonrasında ise e, dediğimiz gibi bir dil bariyeri var bu çalışmada ve dil bariyerini de göstermek için İtalyan dataset'te train edip King College'da test ettiğimizde oldukça düşük bir accuracy gözlemledik, sıfır nokta kırk civarında.
Buradan aklımıza şöyle bir yöntem geldi. Eğer hepsini bir arada train edersek, biz bu iki dataseti train edersek bir gelişme görebilecek miyiz acaba? Dil bariyerini açabilecek miyiz? Onu kontrol ettik. Ve gerçekten de e, bir ilerleme kaydettik. Bu fold'lara baktığımızda genel olarak bütün fold'larda bir e, daha iyi bir accuracy aldık. Aynısını İtalyan dataseti için de yaptık. Ee, İtalyan dataseti çok çok zengin bir dataset olduğu için onda zaten çok yüksek accuracy'ler elde edebiliyorduk. Ee, devamında ise e, biraz önce bahsetmiştim. Bazı fold'larda çok daha e, düşük accuracy'ler alıyorduk. E, bunun için de bir detaylı e, chunk analizi yaptık e, insanların audioları üzerinde. Burada e, ikinci fold'u değerlendirdik. Bu, bu fold'da sıfır nokta yetmiş beş almışız örneğin. E, burada bazı hastaları görüyorsunuz. Mesela King College üzerinde train edip King College üzerinde test ettiğimizde I D on üç, I D on altı ve I D on yediyi yanlış classify ettiğimizi görüyoruz. Bu da demek oluyor ki yani benim yanlış classify ettiğim chunk sayım doğru classify ettiğim chunk sayımdan çok daha fazla. Ee, bunun sebebini araştırdık biraz. Ee, daha sonrasında e, iki dataseti birden train ettiğimizde e, nasıl bir gelişiyor muyuz bu hastalar üzerinde, bir ona bakalım dedik. Gerçekten de I D on üç ve on altı üzerinde e, bir iyileşme aldık. E, yalnız I D on yedide bir değişme olmadı. Bunun sebebi ise şu olabilir diye düşündük. Ee, sağ tarafta gördüğünüz rakamlar aslında bu hastaların e, Parkinson e, ratingini gösteriyor. Bazı uzmanlar tarafından verilmiş sıfır ile dört aralığında bir rate oluyor. sıfır en düşükken dört en yoğun. Bu hastanın e, ratingine baktığımızda iki bir sıfır, yani dolayısıyla düşük bir ratinge sahip. Aynı zamanda bu hastanın ses kaydını dinlediğimizde ise bir Indian aksanına sahip. E, Can, dinletebilir misin?
Evet.
Traveler came along wrapped in a warm cloak.
Geliyor mu ses?
Cloak.
Duyduğunuz gibi. Şimdi de Can Data Augmentation'ı anlatacak.
Evet, e, aldığımız sonuçları nasıl daha iyileştirebiliriz diye düşündük. Bu yüzden de hani e, data augmentation tekniklerini kullanmak istedik. Ee, özellikle sesin orijinalliğini bozmayacak. Çünkü hani sesin orijinalinde aslında Parkinson hastası olup olmadığına dair bir bilgi yattığı için e, sesin orij- orijinalliğini bozmayan augmentation yöntemlerini seçtik. E, bunlar white noise, işte shift left, shift right ve e, padding yöntemleriydi. Böylelikle e, hem daha robust bir model e, elde edeceğimizi, aynı zamanda da e, özellikle King College datasetindeki çok az sayıda e, hastamız ve kontrol grubundan sesimiz olduğu için e, burada da model sonuçlarımızı geliştirebileceğimizi düşündük.
E, aldığımız sonuçlarda beklediğimiz gibi e, King College datasetinde yaklaşık yüzde iki buçuk gibi bir e, accuracy'de artış oldu. E, aynı zamanda birlikte eğittiğimizde, yani e, King College'da eğitip doğrudan e, İtalyan datasetinin üzerinde e, test ettiğimizde yine bir artış gözlemledik. Bu da modelimizin aslında biraz daha robust olduğunu bize gösterdi. E, yalnız şöyle bir durum oluştu. E, İtalyan datasetinin üzerinde augmentation, aynı augmentation yöntemlerini kullandığımız zaman e, accuracy'lerimizde biraz e, düşme oldu. E, Duygu'nun bahsettiği gibi İtalyan dataseti e, zengin bir dataset olduğu için e, büyük ihtimalle bir overfit durumu da vardı. E, bu overfit'i belki biraz engelledik ve daha e, robust bir model yapmış olabiliriz e, diye düşündük. E, bütün bu çalışmalarımızı e, aslında hani sunuma koyamadığımız baş, başka şeyler de yaptık. Örneğin e, transfer learning e, denedik. Farklı e, sadece bizim custom modeli değil, aynı zamanda e, ImageNet üzerinde eğitilmiş modelleri de denedik. Bütün bunların hepsini e, bir paper haline getirmek için e, çalışmaya başladık. Yaklaşık hani yarısından fazlasını bitirdik. Önümüzdeki iki üç hafta içerisinde de e, artık first draft'ı e, tamamen bitirip e, bazı yerlere göndermeyi planlıyoruz. E, bir de web app yaptık. E, şu anda benim lokalimde çalışıyor. E, buradan mikrofondan sesinizi kaydedebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir dosya seçebiliyorsunuz. Örneğin e, bir şey yapalım. Yapamıyoruz. E, lokalimde çalıştığı için bir sıkıntı oluyor şu anda. E, o yüzden gösteremiyorum. E, sonuç olarak e, bu datasetleri kullanan e, bizden başka e, makale bulamadık açıkçası ve e, birçok makalede data augmentation tekniklerinin kullanılmadığını gördük e, ve çalışmaların genelde S V M gibi e, biraz daha eski e, machine learning yöntemleriyle e, yapıldığını gördük. E, şu anda iki dataset üzerinde eğittik modelimizi. E, aynı zamanda e, İspanyol dataseti için de e, bir başvurumuz oldu. Onu bekliyoruz. Geldiği zaman onun üzerinde de e, modelimizi eğitmeye devam edeceğiz. E, daha çok dil koyduğumuz sürece e, hem bu bariyeri aşacağımızı hem de daha robust bir model e, yapacağımızı düşünüyoruz. E, future work'lerimizde de e, paper'ımızı yayınlamak ve e, web app'imizi bitirmek var. Son olarak sosyal fayda olarak e, hem ücretsiz hem de kolay kullanılan bir e, şey e, bir sistem yaptığımızı düşünüyoruz. E, aynı zamanda e, dil bariyerinin de multilanguage olduğu için de e, birçok insana ulaşabileceğimizi düşündüğümüz e, bir karar destek mekanizması oluşturduk. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, referanslarımız burada. Sorularınız varsa cevaplamaktan memnuniyet duyarız.
Elinize sağlık. Teker teker çok güzel, e, toplumsal etkisi bence oldukça yüksek bir iş. E, bir soru gelmişti ama Orhan zannediyorum ki cevapladı onu.
Evet. <laughs> Bir belki sesli okumak istersiniz. Chat'e herkes bakmıyor çünkü.
Tabii. E, doktor sesinin çıkarılmasını nasıl yaptınız? Chunkları manuel olarak mı kontrol ettiniz yoksa frekansa göre otomatik bir operasyon mu yapıldı? Uğur Ali Kaplan sordu bunu. Orhan da chunkları manuel olarak kontrol ettik diye cevap verdi.
Doğru. Aslında e, onu şey yapabileceğimiz, otomatik yapabileceğimiz bazı sistemler de vardı ama e, denedik, iyi çalışmadığını gördük. Sonra hani manuel yap, yaptığımızda da çok fazla zamanımızı almayacağını e, görünce manuel olarak yapmaya karar verdik.
Peki.
Şey, bu arada ben e, sunumun başını biraz kaçırmış oldum ama e, verilerin balance durumu nasıl? Mesela F bir score belki imbalance durumdaysa daha iyi olabilir. F bir score'u e, accuracy üzerinden vermişsiniz ya. E, şey F bir score'ları gösterdiniz mi?
Doğru. Yani şöyle yüzde elli beş, yüzde altmış civarında e, kontrol grubu, yüzde kırk civarında e, Parkinson hastası olarak var. Yani balans sayılabilir datamız.
Anladım. Teşekkürler.